Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe, bugün sizlerle beraber bugün Suspect oynayacağız. Ve bugün sonunda aylardır yapmak istediğimi yaptım. 242 mücevher biriktirdim. Ve bugün arkadaşlar 35. sezon olan Jamal'ı satın alıyorum arkadaşlar. Altın bileti aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni yani ilk özel karakterim hayırlı uğurlu olsun hesabıma. Biraz uzun sürecek arkadaşlar. Kıyafetleri alacağım. Bir tane ifade bileti alalım şunu. Diye tuzak geldi. Evet arkadaşlar, gerçekten gurur duyuyorum. Bir sonraki sezonu da Mervin almayı düşünüyorum. Yeni ifade bileti. 25 mücevher. Bakalım inşallah kafada bıçak fazla verir inşallah. Louis'e ooo Odin geldi. Bakalım bu kime gelecek? Çaprazam Düke geldi. Düke yakışmadı. İnşallah çok güzel nadir kıyafet gelir. Jamal'a <laughs> yardım el man kafa geldi. Gizemli pençe kime geldi? Düke geldi. Ve sonuncu kıyafet Happy Kral Erpek karakteri gelir. Yaraya geldi. Ve son nadir kıyafetimiz arkadaşlar. Ve nadir kıyafetimiz size deniz adamı geldi. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimizi almış bulunmaktayız. 16 tane ödül almış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet.